Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar diyorum. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuz sınavda bunlara dikkat anayasa adlı videolarımızın ikincisi sevgili arkadaşlar. K P S S sınavı ve benzeri sınavlara hazırlık yapan arkadaşlar için çok değerli bilgilerdir bunlar. Ve herkesin arkadaşlar bu bilgileri çok güzel bir şekilde dinleyerek not etmesini gerçekten tavsiye ederim. Evet, sözü fazla uzatmıyoruz. Hemen YouTube kanalımız Paşa Hoca'da sınavda bunlara dikkat anayasa adlı videolarımızın ikincisine başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, ilk bilgimiz geldi. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri ile Cumhurbaşkanlığı seçimlerini aynı gün yapılır arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri ile Cumhurbaşkanlığı seçimleri aynı gün yapılır. Tekrar söylüyorum, bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre diye çıkacak sorular karşımıza ve biz sorular arkadaşlar son değişikliklere göre cevaplandıracağız. Daha önceki uygulamalar bizi hiç ilgilendirmiyor. Biz son değişiklikler nedir bunlara göre vereceğiz arkadaşlar cevapları. Ki bu ifade, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleriyle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin birlikte yapılması ifadesi iki bin on yedi anayasa değişiklikleriyle birlikte gelmiştir ve ilk olarak iki bin on sekizde yirmi dört Haziran'da yapılan seçimlerde uygulanmıştır sevgili arkadaşlar. Evet, bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre Türkiye Büyük Millet Meclisi veya Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alabilir. Dediğimiz gibi arkadaşlar son değişikliklere göre cevaplandırıyoruz soruları. Eğer bize aşağıdakilerden hangisi seçim kararı ya da seçimlerin tekrarı kararı ya da erken seçim kararı alabilir derse Türkiye Büyük Millet Meclisi veya Cumhurbaşkanı sevgili arkadaşlar. Evet, peki Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üç çoğunluğu ile seçimleri yenileme kararı alabilir arkadaşlar. altı yüz üzerinden beşte üçten bahsediyoruz arkadaşlar. Son milletvekilleri, yani milletvekili sayımız kaçtı? altı yüzdü. altı yüz üzerinden beşte üç ne yapar? üç yüz altmış milletvekilinin kararıyla seçimleri yenileme kararı alınabiliyor arkadaşlar meclis tarafından. Bunlar son değişikliklerdir arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar söyleyelim, bunları not edelim. Bunlar mutlaka çeşitli sınavlarda karşımıza çıkacak. Evet. Cumhurbaşkanlığı için seçilme yaşı kırk yaşını doldurmuş olmaktır. Bu zaten var olan bir şeydi arkadaşlar. Bu değişikliğe uğramadı ama bilmekte fayda var. Eğer bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre bir kişinin Cumhurbaşkanı seçilebilmesi için, yani aday olabilmesi için en az kaç yaşını doldurmuş olması gerekir derse kırk yaşını doldurmuş olmak sevgili arkadaşlar.
Evet. Peki Cumhurbaşkanı halk seçer hükmü, Cumhurbaşkanı halk seçer hükmü ne zaman gelmiş? Şu anda görüyoruz arkadaşlar. iki bin yedi değişikliğidir. Bunu birçoğumuz bilmiyoruz ama Cumhurbaşkanlığı halk seçer hükmü iki bin yedide gelmiştir arkadaşlar. iki bin yedi referandumuyla, e, halk oylamasıyla gelen bir şeydir bu. Peki Türkiye'de ilk kez halk tarafından Cumhurbaşkanı seçimi ne zaman yapıldı? iki bin on dörtte yapıldı arkadaşlar. Burada ufak bir tüyo, ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Meclis tarafından seçilen ilk e, Cumhurbaşkanımız arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk'tür. Son Cumhurbaşkanımız da Abdullah Gül'dür. Meclis tarafından seçilen ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk, son Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'dür arkadaşlar. Ve iki bin on dört seçimlerinde Cumhurbaşkanlığı halk tarafından seçildiği bu seçimlerde halk tarafından seçilen ilk Cumhurbaşkanımız da Recep Tayyip Erdoğan'dır arkadaşlar. Buna da lütfen dikkat edelim. Tekrar söylüyorum, ilk seçilen derse Mustafa Kemal Atatürk meclis tarafından, son seçilen derse Abdullah Gül, halk tarafından ilk seçilen derse de soru da bize Recep Tayyip Erdoğan sevgili arkadaşlar. Evet. on sekiz yaşını dolduran her Türk vatandaşı seçme, seçilme ve halk oylamasına katılma haklarına sahiptir. Özellikle önemli kısımlar arkadaşlar kırmızıyla yazdık ki aklınızda kalıcı olsun. Seçilme hakkı, yani on sekiz yaşında dolduran Türk vatandaşı seçilme hakkından da faydalanabiliyor arkadaşlar. İşte milletvekilidir, belediye başkanıdır vesaire gibi değerlendirelim. Dolayısıyla artık seçilme yaşı da on sekiz arkadaşlar. iki bin on yedi değişiklikleriyle gelen bir durumdur bu sevgili arkadaşlar. İlk kez de iki bin on sekiz seçimlerinde uygulanmıştır. Bunu da bilmekte fayda var. Evet, şimdi devam edelim. Türkiye'de genel seçimler, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri, yani milletvekilliği seçimleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri beş yılda bir yapılır arkadaşlar. Bunu da bilelim. Aslında buraya yazmadık ama yerel seçimlerde, yani mahalli idareler seçimleri de yine beş yılda bir yapılır sevgili arkadaşlar. Genel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve mahalli idareler seçimleri hepsi beş yılda bir yapılır. Farkı şu, Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleriyle Cumhurbaşkanlığı seçimleri aynı gün yapılıyor ama yerel seçimler farklı zamanda yapılıyor. Yani bunlarla beraber aynı günde değil sevgili arkadaşlar. Evet, Türkiye'de seçimlerin yargısal denetiminden sorumlu olan kurul Yüksek Seçim Kurulu'dur sevgili arkadaşlar. Tekrar söyleyelim, seçimlerin yargısal denetiminden kim sorumludur derse adı üstüne zaten Yüksek Seçim Kurulu.
Evet. Yüksek Seçim Kurulu yedi asıl ve dört yedek üyeden oluşur sevgili arkadaşlar. Bu üyelerin altı tanesini Yargıtay seçer, beşini Danıştay seçer. Ama on bir üye olarak adlandırmayalım lütfen. Tekrar söylüyorum, anayasaya göre konuşuyoruz burada. yedi asıl ve dört yedek üye olarak adlandırılır arkadaşlar Yüksek Seçim Kurulu'nun üye adlandırılması. Tamam, toplam on bir üyeden. Ama şunu da bilmekte fayda var. Üyelerini kim seçer derse Yargıtay ve Danıştay seçer sevgili arkadaşlar. Evet. Yüksek Seçim Kurulu'nun vermiş olduğu kararlara karşı yargı yolu kapalıdır. Burası çok önemli arkadaşlar. Yüksek Seçim Kurulu tabi seçimlerin halk oylamalarının vesaire denetiminden e, sorumludur vesaire. Burada ne yapar? Yüksek Seçim Kurulu bir karar vermişse artık, yani kesin kararını açıklamışsa bu karara karşı arkadaşlar bu kararı alıp başka bir mahkemeye taşıyamayız. Buna dikkat edelim. Verdiği kararlara karşı yargı yolu kapalıdır Yüksek Seçim Kurulu'nun. Evet. Siyasi partilerle ilgili ifadelerimize geldik artık. Siyasi partiler önceden izin alınmadan serbestçe kurulurlar sevgili arkadaşlar. Yani bir siyasi parti kurmak için herhangi bir yerden izin almaya gerek yoktur. Evet. Siyasi partiler partiye üye olma yeterliliğine sahip en az otuz Türk vatandaşı tarafından kurulurlar. Çok karıştırılan bir yerdir arkadaşlar. Hani bir siyasi parti kurabilmek için en az kaç kişinin olması gerekir? otuz Türk vatandaşı tarafından kurulur arkadaşlar. Buraya vurgumuz neydi? otuz ve aynı zamanda Türk vatandaşı olması arkadaşlar siyasi parti için. Buna dikkat etmekte fayda var. Evet. Şimdi az önce karıştırdığımız yerden bahsetmiştim. Şimdi burayla karıştırıyoruz sevgili arkadaşlar. Siyasi partiler en az yirmi milletvekiliyle siyasi parti meclis grubu kurabilirler. otuz kişiyle kurulurlar. Çok dikkat edelim. otuz Türk vatandaşıyla kurulurlar ve en az yirmi milletvekiliyle siyasi parti meclis grubu kurabilirler sevgili arkadaşlar siyasi partiler. Evet. Burası da çok önemli. Birçok sınavda geldi daha önce arkadaşlar. K P S S ve benzeri sınavlarda geldi. Yine yine gelmeye namzet bir yerdir. Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Siyasi partilerin mali denetimini aşağıdakilerden hangisi yapar? Cevabımız Anayasa Mahkemesi. Fakat şurası da önemli. Anayasa Mahkemesi bu görevini yerine getirirken Sayıştay'dan yardım alır sevgili arkadaşlar. Burası da gerçekten önemlidir. Siyasi partilerin mali denetimini yapan Anayasa Mahkemesi bu görev sırasında kim, kimden yardım alır? Sayıştay'dan yardım alır sevgili arkadaşlar.
Evet. Siyasi partilerin kapatma davasına kim bakar arkadaşlar? Anayasa Mahkemesi bakar. Siyasi partilerin kapatma davasına Anayasa Mahkemesi bakar. Bunu da bilmekte fayda var. Evet, devam edelim şimdi. Arkadaşlar, temelli kapatılan bir parti bir başka ad altında kurulamaz. Buna dikkat edelim. Hani e, sanki kuruluyormuş gibi görüyoruz gündelik hayatta ama anayasaya göre böyle bir ifade söz konusu değildir. Temelli kapatılan bir parti başka bir ad altında kesinlikle kurulamaz sevgili arkadaşlar. Evet. Yine önemli bilgi, Kamu Denetçiliği Kurumu ile ilgili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, başkanlığına bağlı olarak kurulan Kamu Denetçiliği Kurumu idarenin işleyişiyle ilgili şikayetleri inceler sevgili arkadaşlar. Kamu Denetçiliği Kurumu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlıdır, başkanlığına bağlıdır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, idarenin işleyişiyle ilgili şikayetleri dinler. iki bin on Anayasa değişikliğinin getirmiş olduğu bir kuruldur arkadaşlar, kurumdur. Kamu Denetçiliği Kurumu. Tekrar söylüyorum, özellikle vurgu yapıyorum buraya. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı olarak görev yapar. Evet, e, çok tartışılan bir şeydi. Yine bilmekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Genel ve özel af ilanına karar verme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir arkadaşlar. Buna bir dikkat edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi genel ve özel af ilanına karar verebilir. Fakat bu kararı verebilmesi için meclis üye tam sayısının, yani altı yüz milletvekilinin beşte üç çoğunluğuna ihtiyaç vardır. O da ne yapar? En az üç yüz altmış milletvekilinin evet genel ve özel af ilanına karar vermesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi videolarımız bu şekilde gelmeye devam edecek sevgili arkadaşlar. Bugünkü videolarımızdaki, videomuzdaki bilgiler bu kadar. Ama ilerleyen günlerde yine bilinmesi gereken anayasa değişiklikleri ve veyahut çeşitli sınavlarda çıkabilecek olan anayasa bilgilerini bu şekilde arkadaşlar karşınıza getirmeye devam edeceğiz. Gerçekten olumlu ve güzel video olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup da gönderilerimizi beğenirseniz gerçekten bizi çok mutlu edersiniz diyorum. Ve herkese çalışmalarına başarılar diliyorum.